Herkese merhabalar. İlave T V'ye hoş geldiniz. Bugün Bursa Nilüfer'deyiz. Nilüferli vatandaşlarımıza ekonomik gidişattan memnun musunuz diye soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave T V Bursa'da, İlave T V sizleri seviyor.
Çok kötü.
Nasıl düzelir?
Çok şeyler söylemek lazım ama.
Az bir şey söyle abi.
Sonra, sonra.
Efendim, ekonomik gidişattan memnun muyuz? Nasıl sizce?
Vallahi hiç memnun değiliz.
Neden?
Her şey, her pahalılık.
Sebebi kim?
Bilemeyeceğim.
Peki nasıl düzeliriz?
Vallahi nasıl düzeliriz? Ona da şimdi bir yorum yap. yap.
Bir kan değişikliği lazım mı?
Evet. Evet.
Kim çare?
Vallahi bile söylemeyeyim şimdi, hadi.
Teşekkür ederiz abla.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Ekonomiden memnun muyuz? Şu andaki gidişat nasıl sizce?
Değiliz.
Neden?
Rezillik.
Nasıl düzelir abi? Düzelmez mi?
Ben bu konuda konuşmayı istemiyorum. Çok doluyum.
Neden abi?
Hayat pahalılığından ve adaletsizlikten.
Nasıl düzeliriz? Çare ne?
Çok kötü.
Nasıl düzeliriz?
Nasıl düzelir? Baştan zaten e, yanlışlar yapıldığı için düzelmesi zor ama e, tarım, tarım, tarım her şeyimiz satıldı.
Sistem yanlışlığı mı var?
Yani çok zor, çok zor.
Üretim diyorsunuz.
Üretim, üretim.
Kim yapar bunları?
İsim vermeyeyim ben.
Muhalefet yapar mı?
Tabii ki muhalefet, ya daha başka çözüm göremiyorum ben.
Peki bu duruma gelmemizin sebebi olan kim? Nasıl geldik bu duruma?
Baştaki. Neyse.
Reis diyor.
Aynen.
Teşekkür ederim. Memnun değilim ama işim var, kusura bakmayın.
Vallahi konuşmak istemiyorum. Kimse memnun değil, ben de memnun değilim.
Nasıl düzeliriz efendim? Çare ne peki?
Biz sandıkta çareyi denedik ama olmadı.
Daha mı kötüye gitti?
Daha kötüye gitti tabii ki.
Bir kan değişikliği lazım mı sizce?
Mutlaka.
Peki en büyük eksiğimiz ne efendim? Neden bu şekilde ekonomimiz birdenbire dibi buldu?
Ya yanlış yapılan işler bence.
Başkanlık sistemi yaramadı mı?
Yaramadı. Maalesef muhalefet de tam muhalefetliğini yapmıyor.
Ne yapması lazım?
Ya olayların üstüne daha çok gitmesi lazım. Hoş gittikleri halde, yani bazıları açıklama yaptığı halde kimsenin kılı kıpırdamıyor.
İnkar ediyorlar. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu geçtiğimiz günlerde belgelerle açıkladı.
Ya evet.
İşte Türkiye ve Ensar Vakfı'nın Amerika'ya yaptığı paraları, yatırım yaptığı paraları, ama yalanlama geliyor.
Evet, evet. Dinledim.
Ya minareye çalan kılıfını hazırla. Yapacak başka bir şey yok. Diyecek başka bir şey yok.
İktidar değişince ne olacak? Bunların hepsi ortaya çıkınca.
O zaman onlar düşünecek ne olacağını.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Hiç memnun değiliz abi.
Niye abi?
Niye memnunuz abi? Geçinemiyoruz yani. Zor geçinmek ülkede gerçekten. Herkes şu anda Avrupa'ya kaçmak istiyor. Yani ha, istiyoruz tabii ki, istemez olur mu?
Sen de istiyor musun abi? E nasıl gideceksin abi? on altı on yedi lira euro.
Vallahi gidemiyoruz artık. Yani yapacağız.
O, o tren de kaç.
Köle, o tren de kaçtı artık. Türkiye'de köle gibi yaşayacağız artık.
Çare ne abi?
Çare ne abi? Susup oturmak lazım. Çünkü ülke eee, korku cumhuriyetine çevirmişler şu anda ülkeyi. Eee, kim ses çıkarırsa, hükümeti eleştirirse cezaevine atıyorlar. Yani eee, korku cumhuriyeti oluşmuş. Yani susmak gerekiyor artık yani.
Peki biz bu hale nasıl geldik? Yani bir tarım ülkesiydik, sanayi ülkesiydik, üretiyorduk. Nasıl bu konumlara geldik üç beş yıl içinde?
Yani üretmedik. Eee, hükümet de eee, iç çiftçiye destek vermedi. Destek vermediği için de çiftçi zarar ettiği için ürünü çöp, çiftçi zarar ettiği için benzin pahalandı, dolar pahalandı. Çiftçi zarar ettiği için artık çalışmak istemedi.
Bu duruma geldik diyor.
Evet yani.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Yani sağ ol.
Abi ekonomik gidişat nasıl?
Kötü.
Nasıl düzeliriz?
Çok çalışmak lazım.
Çalışıyor mu?
Emekliyim.
Kim çalışacak? Düzelmesi için ekonominin?
İktidar.
İktidar.
Evet.
Çalışıyor mu peki?
Öyle görünüyor ama.
Boşa mı kürek çekiyor?
Ya bir şey diyemem onun için yani. Çalışıyoruz diyorlar herhalde.
E çalışıyorsa niye böyle?
Bir şey diyemeyeceğim onun için.
Çok sağ ol abi.
Evet.
Memnunum Allah'a şükür.
İyi mi?
Çok iyi.
Ne kadar maaş alıyorsun?
Asgari ücret.
Geçinebiliyor mu?
Allah'a şükür.
Ev kira mı?
Yok.
Ev kendinin.
Yok, şey, kapıcıyım ben. Site görevlisi.
Ha, kapıcısın.
Evet.
İyi mi işler?
Allah'a bin şükür.
Daha iyi olur mu?
A- İnşallah.
Ne zamana?
iki bin yirmi üçe.
Ne var iki bin yirmi üçte?
Her şey var. Hadi iyi günler.
Senden başlayalım.
Berbat reis.
Nasıl düzelir?
Abi e, çok şükür benim kendi adıma halim vaktim yerimde, ailemin hali vakti yerinde ama ülke geneline baktığımızda ben gidişatı hiç iyi görmüyorum. Sonumuz ayrı olsun diyorum. E, İnşallah bir beş on seneye de toparlayacağımızı ümit ediyorum yani.
Peki biz bu hale nasıl geldik kardeşim? üç beş yıl içinde bu ekonomik çöküşün, çöküşün sebebi ne?
Abi ben e, şöyle söyleyeyim. Çok eskisi eski zamanı bilmiyorum yani ama şundan bir beş sene öncesini falan hatırlıyorum. Zaten kendim şu an on dokuz yaşındayım. beş sene dört sene öncesini hatırlıyorum.
Yani hiç, inan hiçbir fikrim yok yani. Nasıl oldu, ne oldu, ne ara bu hale geldik bilmiyorum ama.
Dolar beşe katlandı, dörde katlandı.
Evet, maalesef.
Fiyatlar yine aynı. Neden oldu bu?
Abi ee, yani
Başkanlık sistemi bize yaramadı mı?
sanki bence yaramadı. Yani çok bilgim de yok şimdi burada sıkmayayım. Yani ekonomiden, carttan, curttan o kadar anlamam ama hani izlediğim kadarıyla, hani duyduğum, gördüğüm kadarıyla, araştırdığım kadarıyla e, üretimde bir sıkıntımız var anladığım kadarıyla benim.
Evet.
Üretemediğimiz için de e, kur girişi olmuyor sanırsam ülkeye. Öyle olunca da mecbur exchange yapıyoruz. İşte bir yerleri satıyoruz, efendime söyleyeyim devrediyoruz gibi gibi böyle kurtar.
Borcu borçla kapatıyoruz yani.
Aynen, aynen öyle kurtarmaya çalışıyoruz. Böyle de gittiği yere kadar yani.
Çare?
Çare abi, Allah çareyi bilmiyorum. Bilsem ben <laughs> kendim zaten.
Değişim şart mı?
Değişim lazım. Değişim lazım abi, evet. Bence.
Kan değişikliği olsun.
Aynen, aynen. Bence olsun.
Eyvallah, çok sağ olasın.
Kolay gelsin abi.
Oo, göbek atıyoruz kardeşim. Her şeyiyle göbek atıyoruz.
Çok mu iyi abi?
Of süper.
Oynattılar mı vatandaşı?
Sen ne diyorsun be kardeşim? Sen ne diyorsun Allah aşkına? Oynatmayıp da ne yapacağız? Sabit ücretlere, en büyük zararları sabit ücretlere. Hiçbir şeyin yanına yaklaşamıyorsun.
Nasıl bu konuma geldik peki efendim üç beş yıl içinde?
Padişahımız Efendimiz'e sormak lazım. Onları daha iyi biliyorlar.
Siz nasıl gördünüz? Nasıl geldik yani buraya?
Har vurup harman savurmaktan kardeşim, hesapsız, kitapsız, plansız, tek kişinin verdiği kararlardan başka neyden gelebiliriz yani bu işe?
Çare ne?
Çare bu iktidarın bir an önce gitmesi. Yerine yenisinin gelmesi. Millet İttifakı'nın gelmesi. Başka çare yok.
Başkanlık yaramadı mı ülkeye?
Yaramadı tabii kardeşim ya. Bakın Amerika'da da var bu iş.
Evet.
Ama Amerika'da alt senato diye bir şey var. Yani senatörler karar veriyorlar.
Evet.
Tamam başkan karar veriyor ama senatoya sunuyor. Senato onay verirse başkan yapıyor. Bizde öyle mi?
Yok.
İki dudağının arasında. Tamam bitti. En basit olayını söyleyeyim. Şu Türkiye'de kanun var, hukuk var diyorlar. Geçen gün on iki kilo kokainle yakalanan vatandaş. Ne oldu? Bilmem kaç yıl hapis cezası istiyordu savcının bir tanesi. Ne oldu?
Serbest kaldı.
Serbest kaldı. E hani hak, hukuk, adalet? Nerede?
Kime çalışıyor Türkiye'de adalet?
Padişahımız Efendimiz. Başka ben bir şey, bir şey diyemiyorum, diyemiyorum çünkü. Gerçek bu yani. Padişahımız Efendimiz'e çalışıyor. Başka hiç kimseye çalışmıyor.
Çok teşekkür ederim.
Onlar, onlar doğrusunu biliyorlar işte. Bize göre yanlış ama.
Kim aday olursa bu ülkeyi refah seviyesine çıkartır sizce?
Vallahi abicim Millet İttifakı, altılı masa. Orada altı tane akıllı insan var.
Evet.
Karar verirler. Biz de vatandaş olarak destek veririz.
Gönlünüzden geçen kim?
Vallahi benim gönlümden geçen kim olursa olsun, o altılı masadan biri olsun, kim olursa olsun.
Çıkarsınlar bir aday diyor.
Çıkarsınlar bir tane aday. Biz de vatandaş olarak destek verelim ve başımıza getirelim. Parlamenter sistemi getirsinler. Çünkü olmuyor tek adamla.
Peki Şu anda erken seçim lazım mı yoksa zamanında mı olmalı?
Kesinlikle uzatmamaları lazım. Uzatmamaları lazım. Bugün Merkez Bankası faiz açıkladı.
Evet.
Ne oldu? Sabit tuttu. Ya yüzde on dörtle kimi kandırıyorsunuz ya? Kimi kandırıyorsunuz? Kur korumalı bir mevduat çıkardınız.
Evet.
Kaç faiz veriyorsunuz? Yani vatandaşı oyalamaktan, kandırmaktan başka bir şey değil be kardeşim. Yalanlardan bıktık artık ya.
Faiz haram diyorlar.
<laughs> Kardeşim her tarafımız faiz ya. Her tarafımız faiz ya. Faiz olmayan bir yer var mı ya? Faiz olmayan bir yer var mı ya? Onlar için ya neyse fazla şeye gerek yok. Bir an önce seçim olması lazım. Millet İttifakı'nın bir an önce adayını belir ama adayını belirleme derken seçim kararı almadan sakın açıklamasınlar.
Yıpratırlar mı?
Kesinlikle. Kesinlikle. Çünkü bunların hatırlar mısınız ee, bir kalfalık dönemi, ustalık dönemi, çıraklık dönemi.
Çıraklık.
He, he. Şimdi bunlar tam usta oldular.
Ne ustası?
Her şeyin ustası. Hırsızlık, huysuzluk, yolsuzluk ne derseniz deyin. O dediğimiz şeyi söyleme suç oluyormuş. Bu şeyi söylemek suç.
Beşli çete mi?
Ya işte suç oluyormuş.
Ona altılı çete diyorlar ama.
Ya ama altılı çete, yedili çete, artık çetelerin sayılarını bile unuttuk be kardeşim. Yani o kadar oldu yani. Bu, bu insanları artık oyalamanın, bu insanları kandırmanın şeyi yok. Ben emekliyim. Artı iş yapıyorum. Yine de yetmiyor.
Allah yardımcınız olsun.
Hepimizin işte yani sabit ücretler, şu olayların en büyük vurgununu yiyen biziz, sabit ücretler kardeşim. Ben bundan önce sekiz ay, dokuz ay kadar önce markette çalışıyordum. kırk iki liraya satıyordum beş litre yağ. Şu anda yüz elli lira.
Şimdi
yüz elli lira. Sen bana yaptığın zam yüzde yirmi beş.
yağ zararlı ama kalbe iyi gelmiyor.
Ah kardeşim. <laughs> Onsuz da hiçbir şey olmuyor. <laughs> O ne olacak? <laughs> Onsuz da hiçbir şey olmuyor. O ne olacak?
Çok teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Efendim sizce ekonomik gidişat nasıl şu anda?
Ee, Öncelikle merhabalar. Ee, şu an ben otuz altı yaşındayım. Ben ekonomiyi hiç iyi bulmuyorum.
Neden?
Yani şu an gerçekten yaşam kriterlerimiz çok çok daha düştü. Sosyal hayatta bir şey zaten kalmadı. Ee, daha henüz bir yaşında olmadan bir oğlum var. Yaşı olacak Allah'ın izniyle. Allah razı olsun. Yani çocuk yetiştirmeye çalışıyoruz bir yandan. Ee, ve ben bu şu an şimdiden daha düşünüyorum. Ben çocuğumun geleceğini nasıl sergileyebileceğim diye. Sürekli bu ekonomik kaygılar dolayısıyla bunu artık e, kafamızdan çıkartamaz hale geldik. Acaba benim çocuğum on sene sonra ne yapacak gerçekten de? Ona nasıl bir hayat sunabileceğim? Nasıl bir ayak e, hayat bağlayabileceğim diye bunu düşünüyoruz tabii ki. Her şeyin ateş pahası olduğunu zaten hepimiz biliyoruz.
Neden böyle oldu? Birkaç yıl içinde, üç beş yıl içinde mesela dolar üçe dörde beşe katlandı. E, fiyatlar keza üçe dörde beşe katlandı. Sebebi ne bunun? Bir, ne değişti dört beş yılda?
Yani herkes gibi ben de dış güçler mi diyeyim buna?
<laughs> Yani tabii farklı farklı gerekçeler var ve bunu herkes gerçekten de biliyor. Bakın şöyle söyleyeyim, ben kendimi şöyle tanıtayım. Ben kendim hem müzisyenim, Bursa'da yaşıyorum, hem müzisyenim, hem sanatla uğraşıyorum. Aynı zamanda da e, sürücü kursu eğitmeniyim ben. Hem trafik hem e, bütün taşıtları sürücü kursu eğitmenliği yapıyorum. Bana e, bugün tır dersi yazıldı. Tır dersi eğitimine gelen, yani ehliyet almak isteyen gelen adayların on tanesinden dokuz tanesi ben tır ehliyeti alıp da yurt dışına seyahat etmek istiyorum. Yurt dışında çalışmak istiyorum. Benim burada kazancım tabii ki e, yerlerde olacağı için yurt dışında yaşayıp da hayatımı orada idame ettirmek istiyorum diyor yani. Buradan paha biçelim.
Neden gitmek istiyorlar?
Yani sorduğum zaman inanın ki ehliyet almak için ceplerinde parası yok. Oradan buradan borç alıp da geliyorlar. E şimdi burada bir firmada çalışmaya kalksa bir firmanın verebileceği bu sürücü personel, şoför arkadaşa asgari ücret verecek. Yani onun günlerini tamamen kitleyecek.
Evet, onun için çareyi dışarıda arıyorlar.
Yani tabii ki gerçekten yaşam standartı daha yüksek bir ülkeye göçmek istiyor. Yani topluma bakalım, gerçekten de burada e, insanlar bir tedirgin. Yani şurada mikrofona bile yanaşmaya tedirgin ama ben niye tedirgin olayım ki? Şu anda yani kaybedecek benim zaten hiçbir şeyim yok. Ben bir vatandaşım yani.
Zaten sıfırdayım.
Zaten düşeceğimiz kadar düşmüşüz. Günde ben evime ekmek götürebilmek için, çocuğumun standartlarını stabil kılabilmek için günde beş tane iş yapmaya çalışıyorum yani. Ben otuz altı yaşındayım. Benim babam polis emeklisi, otuz beş sene çalıştı. Ancak emekli olduktan sonra e, bir tane araba alabildi kendine.
Evde alamam.
Mümkünatı yok yani. Öyle bir dünya kesinlikle yok yani. Şu muhitte geziyoruz mesela, dolaşıyoruz. En kötü evin şu an iki milyon olduğunu herkes biliyor. En kötü, en düşük kiranın dört bin beş yüz T L olduğunu çok iyi biliyor herkes burada.
Çare ne?
Yani çare, insanlar biraz lütfen gözünü açsın ya. Yani birilerinin peşinden gözü kapatıp da koşmanın hiçbir anlam ifade etmediğini bilelim artık yani.
Kan değişikliği lazım mı?
Yani vatandaşız, herkesin bir hakkı var yani. Kan değişikliğine mutlaka bir ihtiyaç duyuyorum yani ben.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.
Vallahi şu an kötü. Yani insanların alım gücü azaldı. Yani hiç artık yüz liraya bozduruyoruz, nasıl harcadığımızı anlamıyoruz yani.
Nasıl düzelir, çare ne?
Yani çare tabii ki baştaki yöneticilerin bir de e, üretimle, yani insanlarımızın daha duyarlı olmasıyla, israf etmemekle, bu şekilde belki bir, bir nebze olsun, hani pahalılık dünyanın her yerinde var ama tabii bundan bu şu an en çok etkilenen ülkelerden bir tanesi de biziz şu anda.
Değişim olmalı diyorsunuz.
Ya değişim olsa da hani değişime de yapacak böyle pek öyle bir siyasi irade göremiyoruz yani. Adamlar çıkıyorlar, anlattıkları her şey AK Parti. Başka hiçbir şey.
Bundan daha iyi olmaz mı hiç olmaz?
Daha iyi olması için bir şey sunmaları lazım ama hiçbir şey sunmuyorlar ki insanlara.
Ortada bir şey yok diyor.
Yok. Adam çıkıyor diyor ki Tayyip öyle yapmış, Tayyip öyle yapmış.
Çalmayacağız diyor.
Ya çal.
Çırpmayacağız diyor.
E tamam çalmasın çırpmasın ama ne yapacak onu söylesin.
İşte zaten çalıp çırpmadın mı diyor, olur diyor.
E şimdi bu adamlar bundan öncekiler çalmıyor muydu?
Onu bilmem.
Süleyman Demirel'in döneminde çalmadı mı? Öz yeğeni dünyalara dolandırdılar. Bankaları batırdılar. Bir gecede bütün bankaları boşalttılar.
Evet.
E ama yani onlar hiçbir şey yapmadı. Bunlar da tabii ki bunların da etrafındaki bazı yiyen insanlar var ama e şimdi sen bir siyasi olarak bir şey yapacaksan çıkıp bana demen lazım ki kardeşim ben bunu üreteceğim, bunu getireceğim, size böyle bir rahatlık, böyle bir ekonomi sağlayacağım.
Benim projem bu.
Ama yok, adamlar çıkıyorlar.
Bir şans verilmeli mi?
Yani tabii ki, tabii ki değişim her zaman iyidir. En azından şimdiki yönetim de biraz daha oturur, şapkasını önüne koyar, der ki ha ben neyi eksik yaptım, neyi yanlış yaptım, nerede hatalarım oldu?
Muhalefetken görebilir.
Yani ama şu an adam lider zaten. Ben nasıl olsa diyor istediğimi yaparım diyor.
Görmüyor bir şey.
Yapar, yapıyor zaten. Ama muhalefetin de bir şey üretmesi lazım. Bir önüne bir şey koyması lazım. Yani halkın ona oy vere oy verebilmesi için bir projeyle bir, bir şey sunup demesi lazım ki ben halkıma hiçbir şey gözetmeden, hiçbir farklılık gözetmeden insanlara ben üretecek, daha çok üretecek, daha çok satacak, daha çok refah ve ekonomisini yükseltecek şekle getireceğim ülkemi diyecek.
Güven, güven sağlaması lazım.
Ama bakıyoruz hiç yok. O çıkıyor Tayyip'e, öbürü çıkıyor Süleyman Soylu'ya, öbürü çıkıyor.
Kılıçdaroğlu'na öbürü. <laughs> Evet.
Yani böyle bir şey var yani birbirini beğenmemezlik var. Ya kardeşim tamam beğenmiyorsun, sen ne yapacaksın onu söyle.
Eyvallah abi.
Ya sen madem bizi kurtaracak bir projen var, bunu sun. İnsanların güvenini kazan. Yani bir gün bir seçim olduğu zaman insanlar desin ki ha kardeşim bu adamın böyle bir teklifi var. Böyle bir vaadi var. Yok bak İstanbul'da mesela görüyoruz. Her şey güzel olacak dediler. Hani? Herkes kan ağlıyor.
Bursa'da oldu mu abi?
Bursa'da da olmadı. Bursa'da neden olmadı? Çünkü Bursa'da aynı aynı yönetimde yine.
Aynı değişim.
Aynı yönetimde. Yani adamlar zaten sistemi kurmuşlar, yürüyor. O sistemin üzerinden devam ediyorlar. Yeni bir gelen bir şey yok. Mesela Nilüfer'de bir değişim oldu. İşte Mustafa Bozbey gitti, onun yardımcısı geldi. Ama Nilüfer her zaman iyiydi zaten. Yani yönetim olarak, belediye olarak her şeye yetişiyorlar, yetiyorlar. İşte bakın görüyorsunuz işte mama makinesinden tutun. E bunları bakın bir Osman Gazi'de göremiyorsunuz. Neden? Çünkü insanlarımız oralarda biraz daha böyle dışlanmış, biraz daha böyle e, ne bileyim itilmiş gibi böyle hani e, kabullenilememiş toplum.
Bazı şeyleri kabul edemiyor.
Tabii tabii yani bunu mesela adam buraya koysa adam bunu söker götürür.
Satarlar diyorsun orada.
Aynen öyle. Ama burada o seviyor değil. Biz arabamızın kapılarını açık bırakıyoruz, gidiyoruz. Ertesi gün geliyoruz, arabamızda hiçbir şey yok. E, çarşambada bırak arabayı da bulamazsın.
Markete git tekerlerini söker diyor.
Aynen öyle.
Biz yarın o tarafa gideceğiz. Ne yapalım?
Çok dikkatli olun. Yani elinizden geldiği kadar arabanızı otopark, kapalı otopark varsa oraya bırakın.
Bir elimiz cüzdanımızda olsun mu?
Aynen öyle.
Çok sağ olasın abi.
Sen de sağ olun. Görüşmek üzere. İyi.
Memnun olunacak ortam mı var?
Yok efendim. Nasıl sizce?
Kötü.
Nasıl düzeliriz?
Vallahi ben e, bu ülke için ekonomiden daha ziyade bu yabancılara toprak satılması ve yabancıların bizde burada olması beni üzen o.
Kira sorunu var. Çok büyük.
Var, var.
Sığınmacılar ve yabancıların
Sığınmacılar kötü zaten. İşleri bitti gitsinler bence o.
Bursa'da çok var.
Bursa'da var. Özellikle Darmstadt Caddesi onların memleketi gibi olmuş.
Nasıl olur abla? Nasıl düzeliriz?
Gönderirsek düzelir.
Yani ana faktör sığınmacılar mı?
Ana faktör sığınmacılar, bir de biz gelişmekte olan bir ülkeyiz. Bu toprak satması çok vahim. Toprağın satılması, yabancıların bizde e, ev alması, arsa alması. Ha, Amerika yapar, Fransa yapar ama onlar gelişmiş ülke. Onlara kimse bir şey diyemez. Hiç e, azınlık baş kaldıramaz ama bizde bir yirmi sene sonra mı düşünemiyorum yani.
iki yüz elli bin dolara vatandaşlık veriyoruz.
E işte. Ha, Amerika yapabilir. Amerika'da kimse gıkını çıkarmaz. Ama bizde yok. Çünkü bir de e, çok stratejik olarak çok e, karışık bir yerdeyiz. Madenlerimiz var, petrollerimiz var. Herkesin gözü bizde.
Suyumuz var, toprağımız var.
Toprağımız, suyumuz, toprağımız verimli. O yüzden yani ben e, ekonomi düzelir. Ben o sığınmacıların burada kalması, zaten sığınmacılar giderse ekonomi de düzelir.
Kim düzeltir?
E, başbakan düzeltecek tabii.
Yani şu andaki Cumhurbaşkanı.
Tabii canım, Cumhurbaşkanı, e, şey milletvekilleri toplanacak.
E düzeltemiyorlar şu anda.
Düzeltmeleri lazım. Onun için seçtik koyduk.
Siz oy verdiniz mi?
Hayır.
Vermediniz.
Hayır.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim.